Esselamu Aleyküm değerli dostlar ve sevgili gençler. Risale-i Nur'un özelliklerini anlatmaya devam ediyoruz. Risale-i Nur, Kur'an-ı Kerim'in cihat emrini en mükemmel şekilde ifa eden bir eserdir. Çünkü Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de Ya eyyühen nebiyyü cahidil küffâre vel münâfikîne veğluz aleyhim buyuruyor. Ey peygamber, kafir münafıklarla cihad et ve onlara sert davran. Ve bunu en güzel şekilde ilmi yollarla yapan Risale-i Nur'dur. Bu zamanda Risale-i Nur, kafirlerle, münafıklarla, onların fikir ve düşünceleriyle mücadele ederek onları tamamen etkisiz hale getiriyor. Ve insanları şüphelerden kurtarıyor. Yine Yüce Allah Kur'an-ı Azimüşşan'da ve cahidu fillahi hakka cihadih buyuruyor. Yani Allah yolunda nasıl mücadele etmesi gerekiyorsa öyle mücadele edin. Peki bu zamanda nasıl mücadele edilmesi gerekiyor? Manevi cihatla. Yani ilmen, aklen, fikren İslamiyet'in hakkaniyetinin üstünlüğünü göstermekle. İşte Risale-i Nur bunu yapıyor. Hepinize hayırlı günler diliyorum.